Bahis T V'den herkese merhaba. İddaalıyız programıyla sizlerle birlikteyiz. Dünya Kupası elemeleri var. Yoğun fikstür, yoğun maçlar. Biz bugün Cuma, Cumartesi ve Pazar gününün maçlarını konuşacağız. A Milli Futbol takımımızda Cebeli Tarık'la oynayacak önemli bir maç. Ne kadar atarsa o kadar iyi. Averaj da önemli olacak. Onları da konuşacağız. Buğra Korkut ve Emir Ateşdağlı ile birlikte Cuma günüyle başlayalım. Emir, İtalya İsviçre gibi çok kritik bir maç var. Sen de notlarını almıştın.
Çok. Evet.
İtalya olduğu için senden başlayalım.
Yani
Liderlik maçı alan muhtemelen direkt gidecek. Son maçlarda kaldı ama
aynen öyle. Yani İtalya'nın yenilmezlik serisi bitti. Biraz hafif bir hani tabii ondan sonra bir dalgalanma olacak. Immobile yok. Zaniolo yok. Pellegrini yok. Bayağı da yine sakat verdiler.
Immobile Galatasaray maçında da yok.
Ee, bir ay uzun bir süre sakatlandı. Ee, biraz Romalı oyuncuların e, biraz bu işi bence teknik ekiple de çok aralarının iyi olmadığını düşünüyorum açıkçası. Pellegrini, Zaniolo çünkü hiç düşünülmedi. Hani hep bir sakatlık e, şeyi çıktı bilmiyorum. O işin bir garip olduğunu düşünüyorum ben açıkçası.
Türkiye'de olan işler İtalya'da da oluyor.
Ee, oluyor oluyor.
Hatta daha ağır diyebilir miyiz Emir?
Evet yani hani biraz sanki ben orada bir ekstra bir şeyler seziyorum açıkçası. Pellegrini hep sakat oluyor ya da Zaniolo'nun zaten zorlandığını biliyoruz ama yani ben İtalya'nın kazanacağını düşünüyorum iç saha avantajıyla. Ama kolay geçmeyecektir. Yani İsviçre grup maçlarında da İtalya maçı aslında rahat kazandığı bir görünse de zorlamıştı ki zaten Fransa'ya eleyen bir takımdan bahsediyoruz. Kazanan lider olacak. Bu çok kritik İsviçre için de.
çok kritik.
Ee, ama ben bir diyorum.
Sonrasında da çünkü bir sonraki maçta Bulgaristan'la oynuyor İsviçre.
Evet.
İtalya'da Kuzey İrlanda deplasmanına gidiyor. Yani ikisinin de kazanacağı maçlar ama sonuçta içeride oynayan İsviçre olacak.
Ya burada İtalya kazandığı takdirde beraberlikle bile gruptan lider çıkmıyor mu?
Heh.
Ee, son hafta.
Evet.
E, yani sonra en büyük avantajı o. İtalya bunu kullanmak isteyecektir. Ee, gol e, bahisi böyle hani düşünenler varsa bence biraz ilk yarı sıkışabilir. Hani o yüzden ben bir artı üç buçuk alt gibi böyle bir de hani kombin yapılabilir. Yani iki sıfır, iki bir bir İtalya galibiyeti bekliyorum açıkçası.
Ee, Pazartesi'den Buğra'nın maçlarını alalım. Pardon, Cuma gününden.
Cuma günü aynı ben de İtalya'da, yani benim bütün söyleyeceklerimi neredeyse Emir daha ayrıntılı söyledi. İtalya futbolunu daha iyi bildiği için. Ben de İtalya'nın kazanacağını fakat biraz kısır, e, ilk iki takımın da birazcık birbirini tartacağını düşünerek e, yine de İtalya'ya bir verdim.
İhtimali var, evet.
E, Moldova İskoçya maçına iki buçuk üst verdim. Danimarka Faroe Adaları'nda bir verdim.
Valla şeyi söyleyeyim ben de iki maç daha ekleyeyim oraya. Avusturya İsrail, İsrail gol atar. Ee, Avusturya gidemeyeceği kesinleşti. İsrail'in ikinci olmak için ufak bir umudu var. Onu belki sonuna kadar değerlendireceğini düşünüyorum ve gol de atan bir takım. Gol bulacaktır. İngiltere Arnavutluk maçında da ilk yarıdan İngiltere fiş çeker. Zaten bayram havasına döner maç diyorum.
Hmm, şenlik.
Şenlik olur.
<laughs>
Aynen.
Ee, ben de Danimarka Faroe Adaları maçı var. İlk maçta Danimarka'yı çok zorlamışlardı.
Çok tehlikeli bir maç. Evet.
seksen üçte gelmişti. Danimarka'da herhalde tarihe geçecek. Onu da devam ettirmek istiyorlar. yirmi yedi gol atıp hiç gol yemediler elemelerde.
Yani Dünya Kupası elemelerinin Avrupa'da belki de en başarılı takımı olacaklar bu gidişte.
Gol şeyi de nettir.
E, gol yemediler. E, yine yemeyeceklerdir. Ve iki yarıyı da Danimarka kazanır diyorum ben bu sefer.
Olabilir. Güzel bir bahis.
E, Moldova İskoçya, İskoçya ikinciliği bırakmayacaktır. Moldova'yı deplasmanda yenecektir. Çünkü İskoçya için çok önemli. Dünya Kupası playoff'u oynayacak gibi gözüküyor hata
Evet.
Aynen öyle.
yapmazlarsa. İngiltere Arnavutluk maçında da Arnavutluğun ufak bir şansı devam ediyor. Yani yine olur da bir buradan puan alırsa son maça öyle böyle Polonya'yı geçme e, anlamında koruyacak şansını. O yüzden ben karşılıklı gol var olabilir diyorum. Yani Arnavutluğun bir gol bulabileceğini düşünüyorum Wembley'de.
Tabii İngiltere'nin biraz dediğin gibi inisiyatifine kalmış. Zaten İngilizler rahat, eğer hani erken bitirirlerse maçı daha gollü, bol gollü bir maça da gidebilir.
He. E, son olarak da Andorra Polonya maçında da Polonya ilk yarıdan fişi çeker, ilk yarı iki diyorum. Çünkü Polonya'da muhtemelen bu arada playoff'lar çok renkli olacak gibi gözüküyor. Çok acayip takımlar var.
Sert geçecek.
E, Cumartesi'ye geçelim. A Milli Futbol takımımızın e, grubu yirmi Başakşehir Stadı'nda oynanacak karşılaşma. Türkiye biletler tamamen e,
Biletler bitmiş, tükenmiş. Evet.
Tükenmiş mi?
evet tükenmiş.
Evet, tükenmiş.
E, tamamen dolacak.
Güzel.
Zaten hani ben bekliyordum bu tribünlerin tamam bu maçlara, o yasanın
Hı hı. Saklandığını.
Hazırlama, evet, evet.
bu maçla birlikte başlayacak. E, Türkiye Cebeli Tarık, Norveç, Letonya, Karadağ, Hollanda. Şöyle son maç Hollanda Norveç maçı berabere biterse bize avaraj o zaman lazım olacak.
Evet.
Ee, Hollanda kazanırsa avaraja ihtiyacımız olmayacak. Karadağ yendiğimiz zaman playoff oynayacak. Oynayacağız. Berabere biterse ise bize bu maçta fark lazım.
Yani averaj sorunumuz var.
Var, çok ciddi var.
Ee, hücumsal olarak sıkıntımız var. Ee, pek etkili değiliz gibi görünüyor. Ama Türk milli takımına hani bazen hiç belli olmuyor yani. Bu maçı ilk yarıdan üç sıfır da yapabilir Türk milli takımı.
Evet.
Sonra üç iki de <laughs> yenile, yani maç bitebilir.
Evet.
Yani hani bize gerçekten belli olmuyor. Ee, ilk, ilk Cebeli Tarık maçını da hatırlayalım. Yani ilk yarıdan fiş çöz- çözemedik. Gereksiz bir yere gitti maç. Sonrasında açıldık.
Tabii tabii penaltı kaçtı.
Evet ya, orada Enes'in galiba değil mi penaltısı?
Penaltı kaçırdı. Sonra Halil oyuna girdikten sonra bir duvar pasıyla açtık oyunu.
E, çok güzel de bir gol atmıştık orada.
He.
Yani o öyle geldi maç. Ben e, bugün yani Türkiye Cebeli Tarık buradaki maçın ilk yarısının iki buçuk alt olacağını düşünüyorum. Ben ilk yarıdan biz yine o kadar fazla maç çözemeyeceğiz. Yani bir sıfırla belki iki sıfırla gireriz. İkinci yarıda iki üç tane daha B iki bulabilirsek üç sıfır dört sıfır çok kötü oldu.
Cengiz'in de olmaması çok kötü oldu bu maçta.
Hani dört sıfır maksimum bir skor bekliyorum.
Ya
Maksimum dört sıfır bekliyorum.
ben de senin tam tersini düşünüyorum.
Sen o zaman beş buçuk alt falan mı?
Ya beş buçuk altı olabilir maç.
Ben dört buçuk üst diyorum. Yani ben tam tersini düşünüyorum.
Sen tam tersini diyorsun.
Ee, çünkü niye?
Fark olacak diyorsun.
Haberleri okudum.
Evet.
Ee, Burak Yılmaz afiyet olsun demeden masadan kalkmıyormuş.
Ee, bir kolej havası varmış milli takımda. Dün yok haberleri okudunuz, siz de okumuşsunuzdur.
Tam gülüyorum, kolej havası
Ee, herkes Türkçe
Evet.
var deyince.
konuşuyormuş falan böyle. Bayram havası gelmiş milli takım kampına.
Herkes ne? Bir dakika bir daha söyler misin? Herkes ne konuşuyormuş?
Türkçe.
Türkçe konuşmak zorundaymış. Şey, şey pardon özür dilerim. Kuntz da Türkçe konuşmaya başlamış.
Ha.
Ee, bayram namazına falan da gidecekmiş, başlamış. Ben bu havanın olumlu bir etki getireceğini ve dört buçuk üstü e, olacağını düşünüyorum.
Bu arada şey çok tartışıldı. Barış Alper'in alınıp işte Serdar protesto bir tweet attı.
Senin kurduğun mantığı istersen sen söyle. Bence çok e, güzel bir mantık, e, tutarlı bir mantık. Yani senin söylediğin olay.
Ben şöyle düşünüyorum. Yani Kuntz Alman milli takımında da işler muhtemelen öyle yürüyordur.
Evet.
Cengiz sakatlandı.
Evet.
Ee, Ümit milli takımda o mevkide en iyi oyuncu kim? Barış, buyurun gel demiştir. Ben o şekilde o yürüdüğünü.
Çok güzel açıklamışsın da bizim için uygun değil galiba bu.
Hı hı. Evet.
E işte yani biz de e, Anadolu'da oynayan futbolcu muhtemelen Barış e, Kuntz Galatasaray'da oynadığına bakmamıştır diyorum. Ümit Milli'de o mevkide en iyi kimse onu almıştır.
Evet. Yani Galatasaray'dakine eğer Ümit Milli Takım'daki performansına bakıp aldıysa hakkı.
Ha, ö, ben öyle olduğunu düşünüyorum.
Ümit Milli Takım'da iyi oynuyor. Seyrettik çünkü çoğu maçını. Ama Galatasaray'daki performansına bakıp alıyorsa bu hata.
Ha o işte bence Ümit mi? Yani şu an bir kaleciye bir şey olsa Anadolu'da iyi performans gösteren kalecilerimiz var.
Bu kadar.
Oradan değil Ümit Milli'den bir kaleci alacağını düşünüyorum Kuntz'un.
Evet. Eğer bu kurduğun mantıksa hakkı. Çünkü Ümit Milli Takım'da iyi oynuyor.
Ha, ha Serdar'ların falan da isyan etmesini anlıyorum.
Onda bir şey diyemem. Evet.
Ee,
Serdar'dan daha iyi kanat oyuncuları varmış ama. Mesela varmış yani. Hani mesela istatistik anlamında açıyorlar ya.
evet.
Bir gol yazmışlar ya mesela onlar istatistik.
Evet.
Onlar daha iyi istatistiklerle kanat oyuncuları da varmış Türk mesela. Yani hani şu bu kere yani gerçekten
Şöyle oldu Serdar olayı bence. Sosyal medyada bir Serdar rüzgarı estikten sonra Konya onu sahiplendi.
ya şu ya milli takım seçimlerine bu kadar takılmak gerçekten hani e, evet tam da o da gereksiz ama şunu diyorlar.
Ama Romalılar da takılmış. <laughs>
İyi ki gitmiyor, sakatlanmıyor.
Evet.
Yani ya da ya, ya bu kadar gerçekten takılmaması lazım. Ya ben oradayım yani. Ben kendim de diyorum yani kimseyi almasın X takımdan. Ya ne olacak yani?
Evet.
Ne olacak ya? Bu milli takım Türk milli takımı değil mi? Ya Serdar Gürler oynayabilir, Konya taraftar desteklemeyecek mi milli takım yani?
Evet.
Ya bu, ya bu çok gereksiz bir tartışmaya gidiyor yani. Hani yani şunu da demiyorum. Hani hiç hak etmeyen ya Cengiz'in yerine zaten bir muadilin yok.
Peki sizce Cengiz'in yerine kim oynayacak?
Hani
Yok evet orada.
Yok işte.
koyabilecek bir muadilin yok.
Ha işte ne olacak sizce onu soruyorum.
Kenan olabilir.
Kenan Karaman oynayacak. Kenan Karaman niye oynuyor diyorlar mesela değil mi? Ya Kenan Karaman zaten milli takımda parlayan bir oyuncuydu.
Evet.
Yani bazı oyuncular vardır. Hep konuşuruz da milli takımlarda ekstra Maguire mesela.
Ya Ozan Tufan Fenerbahçe'de hiç kadroya giremezdi.
Ha Maguire en büyük örneği abi.
Ama
Adam United'da top toplayamıyor. Yani United İngiltere milli takımı finalde taş gibi top oynadı Maguire.
Evet.
Yani bu
böyle kadro mühendisi, yani kadro şeyinden kaynaklı olabilir. Daha farklı. Mesela yanındaki adamın daha farklı olması onu daha iyi performansını yükseltebilir.
hepsi İngiliz. Hepsi İngiliz.
Tabii.
Orada abilikte yani farklı bir şey milli takımda
Evet.
Önündeki adam, arkasındaki kaleci bile farklılaştırabilir.
futbol oynamak. Ya tabii yüzde yüz yani. Hem işte o senin söylediğin haberler çok iyi.
Hocasının kod.
Ben de görüyorum hani kolej havası.
Gördün değil mi?
Hani yani zaten yani milli takımda böyle olur normalde işte.
Hı hı.
Ama işte yeni hoca, yabancı bir hoca. Herkesin bir geçiş süreci, e, herkesi hareketlendiriyor.
Biraz evet.
Tabii en büyük hedefimiz yani şu playoff'u bir oynayalım. Yani kendi kendimize playoff'a getirdik kendimizi.
Evet.
Yani hani şu gruptan şu an hiç bakmıyorduk iki maça da.
Bakmıyorduk.
Çıkıyorduk zaten. Çıkamadık.
Ya Şenol Güneş şu an var ya, ah duvarlara vuruyordur. Yani o iki maç. Yani Letonya ve Karadağ maçlarında şu an dört puanlı olsa bugün Cebeli Tarık'ı yeneceksin.
Evet.
Kara...
Yerine şenlik olacak işte.
Şenlik.
O maçta harbiden garantileyecektik.
Tabii.
Şenlik olacaktı.
Şenlik olacaktı. Ee, büyük fırsat teptik. Yani buradan döner belki playoff'larla gideriz Dünya Kupası'na. Zor gibi gözüküyor ama e, çok büyük fırsat tepti bu jenerasyon ve bu kadro.
Çok.
E, gidebilirdik Dünya Kupası'na.
Ya kendi elimizle verdik.
Dileriz, dileriz son maçtaki Letonya maçındaki son saniyedeki şansımız geri kalan iki artı playoff maçlarına devam eder.
Ya zaten bizim hep öyle oluyor yani.
O yani iş bitiyordu penaltı golü gelmese.
Ya çok yani gerçekten garip bir futbol iklimini burada da yaşıyoruz.
Evet.
Hayırlısı olsun. Yani
Ya Kuntz'u on günde ağlattık ya.
Kuntz ağladı.
<laughs>
İşte şimdi <laughs> işte neydi, neydi? Antrenmanda Türkçe konuşulma
Tabii.
Ha.
zorunluluğu, masadan kalkmama, telefonla e, yemek yerken görüşmeme.
Ha.
Yani orada da bir güzel.
Kolej havası ya gelmiş.
Kolej havası.
Aynen.
Xavi gibi. Xavi Barcelona'ya geldi.
Varsa bakalım.
O dokuz buçukta antrenmanda olur mu?
Dani Alves'i getirtiyormuş şimdi.
Tabii.
Ee, Norveç-Letonya maçı.
Norveç kazanır.
Norveç.
Ben orada şöyle bir şey, Haaland'ın da olmaması nedeniyle Letonya'nın da fena savunma yapmaması nedeniyle iki buçuk alt diyorum.
Norveç yani.
Ben de seni arttırayım mı? İlk yarı bir buçuk alt, bir elli oran denir yani.
Hı hı.
Denenir.
Ama öyle veya böyle ben Norveç kazanır.
Norveç Letonya maçı. Ben bir şekilde bir sıfır falan da olsa Norveç kazanacak bence maçı.
Kazanır. Ee, Karadağ Hollanda maçında da ben ilk yarı iki diyorum.
İşte bu çok zor ama ya ilk yarı ilk yarı diyorsan
İstediğini söylüyorsun. Karadağ, bir de Karadağ'ı tamamen elemek istiyor
biraz zor yine.
Evet, evet.
Emre abi.
İlk yarı biraz zor. Ya ben maç genelinde iki dedim Hollanda kazanır ama ilk yarı biraz yener.
Hollanda, Hollanda yener. iki buçuk üst olur Hollanda. Hollanda takımı iki buçuk üstü üç bir falan ben Hollanda'nın kazanacağını düşünüyorum.
Ama ilk yarıyı bilemiyorum.
Onlar da ya onlar da artık bence evet biz kazanalım aman ya çünkü burada kaybetseler iş bir anda garip bir yere gidecek.
Dünya Kupası. Çok çok ilginç bir yere gidiyor.
Ee, Norveç kaz biz kazanacağız, tamamen karışacak.
Karadağ ilk yarı direnebilir mi?
Bilmiyorum.
Ya.
Ya direnmesin ya, Hollanda kazansın ya.
Kazansın geçsin.
Kazansın.
Ay sen gönlündekini söylüyorsun.
Ee,
Hollanda kazansın.
Kazansın.
cumartesinden diğer kuponlarını alalım.
Valla ben cumartesiden Türkiye'ye iki buçuk e, alt dedim ilk yarı. Zaten söylemiştim. Aynı şekilde Norveç Letonya maçında bir buçuk alt dedim. E, valla şunu da birkaç maçta söyleyecektim ama oran yok. Hani biraz bekli, yani beklemek de lazım.
Evet.
O yüzden Bahis Gazetesi'ni zaten arkadaşlar takip ediyor.
Evet.
Oradan da son net tahminlerimizi görebilirsiniz. E, Galler Belarus maçına e, bir şey buldum.
Bir.
E, Galler kazanır dört buçuk alt. Yani ben iki sıfır falan Galler'in kazanacağını düşünüyorum.
Mantıklı. Bu arada Galler'de eleme şansı.
Belarus Evet, yedi puan, yedi maçlı bir Çekya var. Bay geçiyor beşli grupta oldukları için.
Evet.
Onu da önüne alıyor. Ee, Galler için önemli bir şans bu hafta.
Hı hı.
Ben bu kadar diyorum.
Ben de Galler, Galler Belarus maçına direkt bir dedim. Fransa Kazakistan maçını açtım bilmiyorum. bir artı iki buçuk istiyorum. Yani evet.
K G yok banko bence. Yani açmamışlar oranı zaten.
Yani açtıkları zaman direkt bu.
Ben, iki, ben de yine Fransa'nın klasik zorlamadan hani yani iki sıfır falan yine hani insanlar üst oynayacak, bekleyecek, iki sıfır
Evet.
Hı hı.
bitecek bir maç olarak görüyorum. Ee, hani o yüzden K G var seçeneği açılırsa K G var alınabilir.
Ee, ben de Galler Belarus bir, Bosna Hersek Finlandiya. Bosna Hersek'in hala şans devam ediyor. İkincilik maç eksiği var. Ben Finlandiya'yı yeneceklerini düşünüyorum seyirci avantajıyla.
Olabilir.
Ee, bir atmosferle. Pjanic'in bir ortası falan diye bir şey.
Hayır, hayır.
<laughs> Bir morallenip gelsin. Ee, bir de Belçika Estonya maçı şöyle bir şey var. Hem Lukaku hem Batshuayi yok. E, forvetsiz ama çok etkilemeyecektir. Ben iki buçuk üstten bir diyorum Belçika maçı.
Mertens oynayacak mı acaba?
Yani olabilir. Bakmak lazım. De Bruyne forvete çekip.
Yok yok. Ha, yok ama yok ama Mertens var mesela hani.
Evet var. Fena değil. Ee, Uruguay Arjantin maçı da gece sıfır. Maç sonucu sıfır.
Söyleyeceği gibi. Uruguay Arjantin maçında net girecekti Emre, Emre Zabunoğlu.
Maç sonucu sıfır. Messi'yi de buradan saygılarımızı iletiyoruz. Paris Saint-Germain'de
Uruguay.
Biz de Nando'ya
sakatım.
Uruguay.
Arjantin milli takımında
Sen bir Nando'ya seslen.
Nando'ya nasıl sesleneyim, ne diyeyim?
Bir seslen. Hep bir şey oluyor ya şimdi. Güney Amerika'dan gelen futbolcular iki saat önce iniyorlar falan. O, sen onunla ilgili hep haber veriyorsun.
bu arada derbi, derbi öncesi.
Derbi öncesi.
Derbi öncesi ne zaman
Dikkat et.
Derbiye Güney Amerika'da.
gelecek?
Atlamasın hiç. Hiç atlamasın bir yere sağına soluna. Hiç sakin sakin.
Bu arada Uruguay için de çok önemli maçlar. Onlar da bir puan alamaz.
Ne çayıydı? Muta çayı mıydı? Mo- mate.
Mate.
Ha, mate çayını içsin.
Yanda.
Temizlemesin. Messi ile formasını değiştirsin. Gelsin.
Messi galiba Uruguay maçında kesin yok.
Yok. O çok güzel.
Ee, hiç yormayacak. Brezilya maçında o geçen o maç olaylı olduğu için o atmosferde kadroda bulunmak için gitmiş. Yani iki maçta da Messi oynamayacak.
Yani
Messi zaten şey çok komik fotoğrafı var ya.
Evet, evet. Şimdi herkes önüne koyuyorlar.
Belki verirler şuraya. Ay, ay böyle duruyor ya. Reis tam işte halk
her yer
Bir de bizim
adamı.
Photoshop,
Halk adamı.
şuraya yanımıza da koysanız Messi'yi şöyle iş.
Photoshop.
Ay halk adamı ya. Halk adamı.
Evet.
Yani Messi.
Ee, pazar günü.
Evet.
Valla pazar gününü söyleyeyim ben.
Üç maçım var. Portekiz, Sırbistan. Portekiz kazanır. İspanya, İsveç. İspanya'nın kazanacağını düşünüyorum.
Liderlik maçı olur.
Yunanistan, Kosova maçına da bir artı bir buçuk istiyorum.
Bu arada pazar gününe şöyle söyleyelim maçlarından.
Evet. Ben direkt verdim kuponumu.
Hani oturun liderlik maç sonu Dünya Kupası'na gitme sevinçlerini görün. Portekiz Sırbistan kazanan Dünya Kupası'na gidiyor.
Hı
İspanya İsveç kazanan Dünya Kupası'na gidiyor.
Aynen öyle.
Yunanistan Kosova bir şey yok ama Yunanistan kazanır bir.
hı. Evet.
Hırvatistan Rusya kazanan Dünya Kupası'na gidiyor. Ben üç maçı da ev sahibi ekiplerin kazanacağını düşünüyorum.
Yani.
Ben Portekiz Sırbistan maçına K G var diyorum.
Ee,
Bu Sırplar değişik bir futbol takımı oldular. Hiç belli olmaz. Portekizlilerin biraz rahatlığıyla Portekiz bir anda playoff'a bile düşebilir diyorum. K G var tercihim.
Yunanistan Kosova'yı yener. K G var da olur ama ben Kosova'nın da skor bulacağını düşünüyorum.
Evet.
Ee, başka da İspanya'nın iç, iç sahada da yeneceğini düşünüyorum.
İsveç'i yeneceğini. Evet.
Artık İspanya-İsveç eşleşmesinde FIFA'ya ve U E F A'ya söyleyeyim, lütfen artık görmeyelim.
İbrahimovic bu arada var değil mi İsveç'te?
Ee, yok diye biliyorum ya.
Son bir çağrıldı sanki ama.
Ya yani bilmiyorum ama şunu söyleyebilirim. Artık İspanya-İsveç görmeyelim. Yani çünkü yaklaşık iki eleme ve Dünya Kupaları ve Avrupa Kupalarında hep aynı eşleşmeyi görüyoruz. Mesela yani şey de öyle benim için. Portekiz, Sırbistan yani hep sanki hep oynuyorlar gibi geliyor.
Evet, o hep hep, hep oynuyorlar gibi.
Yani gerçekten görmeyelim diye.
Bir ara bizim hep İzlanda'yı çekmemiz gibi.
Lüksemburg zaten direkt Ronaldo'nun hani e, gol makinesi olmasını sağlayan yirmi yedi gol falan attı herhalde <laughs> Lüksemburg'a tarihinde.
E, tabii gol sayısını arttırması. Hı.
Hani Ronaldo Lüksemburg ayrı bir eşleşme. Hani e, Sevilla ile Barca şey Messi falan öyle durumlar oluyor ya.
Olabilir.
Lüksemburg'da öyle bir durum haline geldi Ronaldo için.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok.
Valla bu hafta böyle ama
Emir'cim senin? Ha.
Evet.
e, futbol bu haftalar değil ama haftaya geri dönecek güzel.
Haftaya Galatasaray
E, pazartesi
<laughs>
Fenerbahçe.
günü pazartesi günü yine e, son maçları konuşacağız
Evet.
Evet.
Dünya Kupası elemelerinde.
Perşembe günü bir programımız daha var.
Perşembe günü de Süper Lig'de Fenerbahçe Galatasaray Galatasaray Fenerbahçe maçını Alanyaspor
Derbiler. Alanyaspor Beşiktaş.
Evet, güzel.
Beşiktaş ve Trabzonspor Gaziantep
Asıl evet.
Vay.
maçları ve diğer maçları da konuşacağız.
Tabii.
Başka bir programda görüşmek üzere. Bahis Gazetesi uygulamasını indirmeyi unutmayın. Yeni oyunu da oynamayı unutmayın. Çok keyifli, çok zor.
Çok zor yalnız yeni oyun.
Ben bir iki kere denedim. Bakalım çok zor.
Ben de.
Herkes denesin.
Çok zor.
Güzel ödüller var. Kanalda abone olmayı unutmayın.